Hoş geldiniz. Bugün mega kutu açacağım. İnşallah artık karakter verir. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma like atıp abone olanlar inşallah karakter çıkar. Açalım hemen. Ya abi bu ne şimdi ya? Arkadaşlar oyuna Nani geldi. Yine karakter. Arkadaşlar bu arada bana hiç karakter çıkmıyor. Abi yeter artık lan. Arkadaşlar karakter çıkmıyor bildiğiniz gibi. Abi bin Sandy falan ver. Sandy falan ver bana ya. Bu arada oranımı göstereyim arkadaşlar size. İnşaatçı Jacky falan geliyor. beş nokta yetmiş beş elli dört. Sonra bu gizemli çıkabilir. Efsanevi oranım da yüksek. Bana Gale çıktı. Efsanevi oranı ile çıkıyormuş arkadaşlar Gale. Ya yine bir şey çıkmadı ya. Şu Rico'nun aksesuarını alacağım arkadaşlar bugünkü videomuzda. Artık bunu da alacağım artık abi. Her gün bir aksesuar alacağım. Param da gitti. Oranımız ne kadar düştü ona bakalım. Oran düşmemiş abi. Çok azıcık belki, bilmiyorum. Evet, Rico'muzla bir el oynasak mı? Tamam. Şunu bir dokuz seviye yapalım mı? Ay sekiz seviye. Şu Rico'yla bir el çift ay, çift atalım. Bu arada Çılgın ikiye geçtim arkadaşlar, bakabilirsiniz. Çılgın iki yazıyor. Abi bir kere şuradan çift yapalım. Bakalım görev gelince. Arkadaşlar <laughs> bir de bana şu savaş kutusundan e, efsanevi falan çıkıyormuş. Şey arkadaşlar me- oha mega kutuya çok az. bir, iki, üç, dört, beş adım var arkadaşlar. Şuradaki mega kutudan karakter ya da şunlardan bir karakter versin. Şunu alınca ben bir tane büyük kutu açarım ya da arkadaşlar ya da ben skin alırım. Büyük kutulardan bana karakter çıkmıyor. Hemen bir el atalım, sonra videoyu kapatacağım. Yine çok üzüldüm. Yani Gale'lı bir de Barley'in ondaki başka da yok ya. Max hadi bakalım. Bir de bu arada Max'in skinini mi al- alayım, yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Max'in mi Bea'nin mi arkadaşlar yazarsanız sevinirim.
otuz taşa başka skin var. sekiz bitin hangi hangisini alayım yorumlara yazarsınız. sekiz bitin ikisini ben almam abi. O Max ölürsen ağlarım. Oo, Max ölecekti. Shelly çok güzel oynuyor şuradaki. Şuradaki B'yi öldürdü El Primo. El Primo'ya da El Fatiha. Şuradan ah be atamadık. Rico'mu yirmi bir rütbe yapacağım arkadaşlar. Ben Rico ile düşerim çünkü sonra kupa düşüyorum. Bu arada kupa yolunu bitirdim. Aynen bu, bu maç birinciyiz. Bu çok kolay bir maç oldu abi. O Primo. Maç. Rico'muzu yirmi bir rütbe yaptık. Arkadaşlar ee, şuradan çıkışını bir kere Rico ile hemen düşeceğim arkadaşlar. Şuradan Max yükselt. Sonra yükseltecek. Jack'i yükseltmeyelim. Jack ile artık oynamıyorum zaten. Arkadaşlar aksesuar çıkabilecek kaç karakterim kaldı? Nita. Sonra Jessie. Çık çıkmaz. Brown var. Colt'un var. Tick'in var. Sonra Bo'nun var. Satın aldım. Bir el bol oynayalım arkadaşlar. Bu arada ben Rico ile kupa düşüp geleyim arkadaşlar.